Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Allah'ın Sıfatları bölümünü okuyoruz. üç bin dört yüz seksen ikinci hadis. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam aramızda ayağa kalkıp şu beş cümleyi söyledi. Allah Teala Hazretleri uyumaz. Zaten ona uyku da yakışmaz. Kıstı yani tartıyı, rızkı indirir ve kaldırır. Geceleyin yapılan amel gündüzün yapılandan önce, gündüzün yapılan amel de geceleyin yapılan amelden önce Allah'a yükseltilir. Onun hicabı nurdur. Eğer o perdeyi açacak olsa veçinin supa, supa, supuhatı basarının ihata ettiği bütün mahlukatını yakardı. Evet. Ee, hepimizin bildiği Ayet-el Kürsü, Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayette Allah-u Teala onu ne uyuklama ne de uyku tutar diye bunu bize haber veriyor. Uyku zayıflıktır. Uykuda olduğunda olayları kontrol edemezsin. Allah-u Teala bir an dünya üzerindeki kontrolü bıraksa her şey birbirine girer. Şu iş düşünülmüyor. Allah yaratıcıdır. Amenna. Zannediyor ki Allah bir kere baştan kainatı yarattı. Sonra da insanı yarattı. Ve o andan itibaren bir daha yaratmıyor. Bu deizm, bu masonluk inancı. Masonluk ne diyor? Kainatın yüce mimarı. Yani baştan yaptı, sistemi kurdu, bıraktı. Hayır, hayır, hayır. Bakın bu inanmayanlar demiyorum. Bu inananların da aklına gelmiyor. Allah her an yaratıyor. Her an. Yani bir insan olarak bizim her an hücrelerimiz tazeliyor. Her an kalbimiz atıyor. Her an vücudumuzda bir hareket oluyor. Allah yaratıcılığını her an devam ediyor. Atomlar her an yaratılıyor. O sistem işliyor. Allah her an yaratıyor. Yaratmaya devam ediyor. Bir an, saniye demiyorum buna. Saniyesi de demiyorum. Saniyesi çok büyük bir rakam.
Bırakın saniyeyi. Bir an Allah'ın yaratıcılığı uykudan dolayı kesilse her şey durur. Her şey ölür. Allah hiç kimsenin rızkından gafil değildir. Benim işlerim kötü. Rızkım daraldı. Geçinemiyorum. Allah seni unutmadı. Allah sana dünya imtihanı gereği o dönem bunu takdir etti. Mesela birdenbire işlerin çok iyi gidip kazandığın paralar on, yirmi, yüz katına çıktığında hiç panik yapmıyorsun. Ne oldu ya? Birden niye bu kadar arttı demiyorsun. Birden kesilince ne oldu ya? Birden niye kesildi diyorsun. Ama bunu arttıran da Allah, kesen de Allah. Burada hadiste gecenin yapılan ameller gündüz yapılandan önce, gündüz yapılan geceden önce Allah Teala e, meleklere görevler vermiş. Bunlar hafaza melekleri. Yapılanların katipleri. Her insanın yaptığı ameli kaydedip Allah'a sunuyorlar. Gün bitiminde gece başlamadan önce gündüzün amelini, gece bitip gün başlamadan önce gecenin amelini Allah'a sunuyorlar. Evet. Ee, burada subuhat geçiyor. Ee, subuhat supanın cemidir. Supada e, tenzih, takdis, teberri manalara gelir. Ee, yani Allah'ın zatı her türlü eksiklikten münezzeh, övmeye layık olandır.
Ee, Musa Aleyhisselam'a ümmetinin şöyle bir soru sorduğu rivayet edilir. Senin Rabbin uyur mu? Allah-u Teala da bu soru üzerine Musa Aleyhisselam'a vahyediyor. Eline iki tane su dolu kap al, testi şöyle tut. Böyle dur. Yani Allah süre vermiyor. Bir saat dur. Bir gün dur. Musa Aleyhisselam duruyor, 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 duruyor. <laughs> Bir an artık uykusu gelip bir an dalgınlıkla duruyor ve düşüp o kaplar kırılıyor. İşte ümmetine bu örneği göster diyor. Ben bir an uyusam her şey böyle olur. üç bin dört yüz seksen üçüncü hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, sizden biri kardeşiyle dövüşünce yüze vurmaktan sakınsın. Müslim'in rivayetinde şu ziyade var. Zira Allah Adem'i kendi suretinde yaratmıştır. Şimdi bu böyle ateistlerin ee, çok sevinerek İslam'a saldırmak için kullandıkları argümanlardan bir tanesi. Allah Adem'i kendi suretinde yaratmıştır demek, alimlerimiz bunu iki farklı şekilde uygulamışlar. Bir okuyuşta Adem'i insan suretiyle, yani güzel yaratmış demek. Oradaki kendi Adem'e izafe olur diye bir görüş var. Ki bu az tercih edilen görüş. Bizim de tercih ettiğimiz görüş değil. Bizim de tercih ettiğimiz, çoğunluğun tercih ettiği görüş, diğer görüş o da şudur ki Allah Adem'i kendi suretinde yaratmıştır demek, insanda Allah'ın verdiği bir kıymet var. İnsan ahseni takvim üzere yaratılmış. En güzel şekilde yaratılmış. İnsanda akıl var. Seçme ihtiyarı var. Tercih etme yetisi var. Ve insanda Allah'ın isimlerinden tecelliler var. Yani Allah affediyor, insan da affediyor. Allah görüyor, insan da görüyor. Allah duyuyor, insan da duyuyor. Allah kızıyor, insan da kızıyor. Allah affediyor, insan da affediyor. Bu özellikler insana Allah hakkında bir bilgisi, fikri olsun diye verilmiş.
Burada antropomorfik, yani insan suretli bir tanrı inancı söylemiyoruz. İnsanın Allah hakkında bilgisi olması için Allah'ın özelliklerinden bir nebze insanda bulunmasını kastediyoruz. İnsan görür. Allah da görür dediğimizde insanın görmesiyle Allah'ın görmesi aynı şey değil. Allah sınırsız görür. İnsan belli bir mesafeyi görür. Bulunduğu yerde sis olsa burun ucunu göremez. Karanlıkta göremez. Ya da şu boyutu görür de şu an burada bulunan diğer boyutları göremez. Ne yapıyoruz? Mikroskopla bir şeylere bakıyoruz. Teleskopla uzaklara bakıyoruz. Radyoaktivite ile, röntgenle mesela insanın içine bakıyoruz. İşte bu sizden bir kardeşi dövünce, dövüşünce yüzüne vurmaktan sakınsın. İnsan kerem sahibidir. Allah'ın özel yarattığı eseridir. Saygı duymak lazım. O yüzden düşman da olsa insanın yüzüne vurma. Çünkü yüze vurmak hem Allah'ın yarattığı o güzelliğe bir hakaret, hem insanın şahsına bir hakaret. üç bin dört yüz seksen dördüncü hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam şu duayı çok yapardı. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Ben bir gün kendisine, ey Allah'ın Resulü, biz sana ve senin getirdiklerine inandık. Sen bizim hakkımızda korkuyor musun dedim. Bana şöyle cevap verdi. Evet, kalpler Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Onları istediği gibi çevirir. Allah'ın parmağı ve buna benzer organla tasvirler bir şekil bizim bildiğimiz anlamda böyle organ demek değildir. Bu bir tabirdir. Yani Allah'ın iki parmağı arasında demek, Allah onu kolayca çevirir demek. O güce sahip demek. Neyi çeviriyor Allah? Kalpleri. Kalp döner.
Kelime kökü de oradan gelir zaten. Kalp döner. Yani bugün birisini seversin, yarın ondan nefret edersin. Bugün sevdiğin bir kıyafetini beş yıl sonra yahu ben bunu nasıl giymişim demedim mi hiç? E nasıl oldu? Sen onu severek almıştın. Şimdi yahu ben bunu nasıl almış da giymişim diyorsun. Ya en basitinden evine bir koltuk alıyorsun. Bir süre geçiyor. Ya bu çok kötü, bunu değiştirelim diyorsun. Onu birisi getirip koymadı ki oraya. Onu sen aldın oraya. İnsan kalbi çevrilir. Ve koltuğu sevmişsin, sevmemişsin. Kıyafeti sevmişsin, sevmemişsin. Bu çok sorun değil. Hatta insanı sevmişsin, sonra sevmemişsin. Bu da asıl büyük problem değil. Asıl büyük problem senin kalbin bugün imana meylederken, Allah'ı severken, Allah'a itaat ederken yarın çevrilip tam tersi olabilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dahi kendisi peygamber olduğu halde, cennet onun için garanti olduğu halde insan olduğunu bildiği için ve bize öğretmek için bu duayı yapıyor. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Dininden çevrilmesin. Dini sevmekten dönmesin. Amin. üç bin dört yüz seksen beşinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı şu ayeti okurken işittim. Mealen hiç şüphesiz Allah size emanetleri ehline teslim etmenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz Allah işitir ve görür. Nisa suresi elli sekizinci ayet. Bu sırada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın baş parmağını kulağına, onu takip eden şehadet parmağını gözüne üzerine koyduğunu gördüm. Evet. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline teslim etmenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder.
Allah ne güzel, size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz Allah işitir ve görür. Bunu işittiği sırada Allah Resulü Aleyhisselam kendisi okurken, estağfurullah, kendisi okurken baş parmağını kulağına, onu takip eden işaret parmağını gözünün üzerine koyduğunu gördüm diyor. Şimdi bu hadis Ebu Davud'un rivayetinde Cehmiye fırkasına bir reddiye olarak kaydedilmiş. Ee, İbn Yunus bunu açıklarken demiş ki Mukri dedi ki yani Allah işitici, semi ve görücüdür. Basir yani Allah'ın işitmesi ve görmesi vardır. Yine Yunus dedi ki Mukri dedi ki bu Cehmiye'ye bir reddiyedir. Ebu Davud da dedi, der ki bu Cehmiye'ye reddiyedir. Cehmiye ne? Ehl-i sünnet ve cemaatın dışında kalan sapık bir inanç. Bunlar Allah'ın ezeli sıfatlarını nefyediyorlar. Onlara ayrıca şunu diyorlar. Allah'a işitmek, görmek gibi mahluka mahsus vasıflar izafe etmek Allah'ı kula benzetmektir. Öyleyse Allah hay yani diri, alim yani bilen, mütekellim yani konuşan gibi sıfatlar nispet edilemez. Yani biz görüyoruz, Allah da görüyoruz diyemezsin diyor. Niye? Kullara ait bir fiili Allah'a izafe ediyorsun. Biz Allah gibi görüyoruz ya da Allah bizim gibi görüyor demiyoruz ki. Bizde Allah'ın görmesinden bir nispe var. Bir parça var. Görmeyi anlayabilmemiz için. Biz bunu söylüyoruz. Bizde ilim var. Bizim bilmemiz Allah'ın bilmesi gibi değil ki. Biz bunu eşitleyemiyoruz. Kelimeler kısıtlı. İnsanın anlatabilme yeteneği kısıtlı. Bunlarla ifade ediyoruz. Onlara göre Allah kadir, halik, fail, muhi, mumit gibi yani yaratıcı, fiil işleyen, dirilten, öldüren gibi sıfatlar verilmeli. Onların iddiasına göre mahlukat bu sıfatlarla vasıflandırılamaz. Buradan şunu anlıyorsun ki Cehmiye insanın bir şey yapmaya kadir olmadığını, yani bir kukla gibi olduğunu.
Allah'ın yarattığı şey ya, e, yaratılmış fiilleri yapmaya mecbur olduğunu iddia ediyorlar. Yani onlar diyor ki bir senaryo var. O senaryoda biz onu oynuyoruz. Bizim hiçbir yeteneğimiz yok. Yani ben görmüyorum. Ben duymuyorum. Ben akletmiyorum. Ben kızmıyorum. Ben bağışlamıyorum. Benim üzerimden bunu Allah yapıyor. Allah bana yaptırtıyor. Ben sadece konu mankeniyim. Öyle duruyorum. Bunu söylüyorlar. Velhamdülillah Rabbil Alemin.